Rojava'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Demokratik Suriye güçleri operasyonları devam ettiriyor. Onları sizlerle paylaşacağız. Şimdi bültene başlamadan önce herkesten ricam, beğenmeyen dostlarımız beğensinler. Abone olmayan yoldaşlarımız da bir zahmet videonun altında abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirim zilini tümünü seçerse sevinirim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Dediğimiz gibi bütün Türkiye'nin gündemi, Orta Doğu'nun gündemi Rojava olmuş durumda. Rojava'daki gelişmeler e, Orta Doğu'nun bütün gündeminde artık. Yani baktığımız zaman herkes Rojava'daki süreci konuşuyor. Rojava'da Demokratik Suriye güçleri Şam yönetimi arasında bir çatışma çıkamayacak mı? E, bunu konuşuyor, bunu tartışılıyor. Türkiye'de biliyorsun doğrudan müdahale ediyor. Türkiye'de de bir süreç var. Bunları konuşacağız. Demokratik Suriye güç, e, gücünden yetkili bir kaynak Derezor'da güvenlik durumu sakin oldu ve özel bir operasyonla kaçırılan dört savaşın kurtarıldığını açıkladı. Kaynak ayrıca bölgede herhangi bir kontrol değişikliği yaşanmadığını vurguladı ve açıklamasında şunu dile getirmiş. Diyor ki şu anda Derezor'da durum sakin. Dün Derezor Askeri Meclis güçleri ki Demokratik Suriye güçlerinin bir parçası Herançin bölgesinde bir güvenlik operasyonu gerçekleştirdi. Operasyon temel amacı iki gün önce tedavi gördükleri bir sağlık merkezinde kimliği belirsiz kişilerle kaçırılan Derezor Askeri Meclisi'ne bağlı dört savaşçının kurtarılmasıydı. Demokratik Suriye gücü kaynak zaman zaman Suriye ordusuyla çatışmaların yaşandığını da aktararak özellikle Derezor'un batısındaki Behliya bölgesinde Demokratik Suriye güçleri Suriye arasında, e, ordusu arasında zaman zaman çatışmaların ve karşılıklı atışmalar çıkıyor. Ancak biz Demokratik Suriye gücü olarak savunma pozisyondayız. Sadece hedef aldığımızda karşılık veriyoruz açıklamasında bulunmuş. Aynı yetkili bölgede herhangi bir kontrol değişikliği yaşanmadığını vurguladı. Fırat'ın doğusunda kalan tüm Derezor bölgeleri Derezor Askeri Meclisi'nin kontrolündedir. Eski rejimin çöküşünden bu yana haritalarda hiçbir değişiklik de yaşanmadı. Konuşmanın sonunda Demokratik Suriye Gücü yetkili şu mesaj verdi. Bizim mesajımız bütün Suriye için barış çağrısıdır. Sayın Mazlum Abdi ile Ahmet Şar arasında on Mart'ta varılan uzlaşının hayata geçirilmesini destekliyoruz. Bununla birlikte güçlerimiz IŞİD terör örgütüne karşı askeri operasyon kesintisiz sürdürüyor ve örgüt mensuplarını hedef almaya da devam ediyor. Öte yandan Derezor Askeri Meclisi güçlerinin kadın savunma birlikleriyle koordinasyon içinde Derezor'un doğusundaki Heraniç beldesine geniş çaplı bir tarama operasyonu düzenlediğini açıkladı. Açıklamaya göre son dönemde artan IŞİD saldırının ardından gerçekleştirilen operasyon kapsamında belde tamamen tarandığını, aralarında örgütle uyuyan, örgütün uyuyan hücrelerinde bağlantılı kişiler bulunduğu on iki şüpheli kişinin gözaltına alındığı kaydedildi. Bu kişilerin güvenlik güçleri, siviller ve bölgedeki kritik hizmet tesisi hedef alarak kaos yaratmayı amaçladıklarını belirtildi. Operasyonda ayrıca sağlık merkezinde tedavi gördükleri sırada kaçırılan dört savaşçının da kurtarıldığını açıklandı. Katılımcı güçler kampanya, kampanyanın bölgedeki güvenlik ve istikrarını arttırmaya dönük çabaların bir parçası olduğunu belirtildi. Bölge halkı ve aşiretler de operasyona güçlü destek sunduğunu ifade etmiş. Evet, Demokratik Suriye Güçleri dediğimiz gibi tam teşekküllü e, operasyonlarını, IŞİD'e karşı operasyonlarını e, sürdürdüğünü açıkladı. E, ama e, Şam yönetimi ile ara ara çatışmaların yaşandığını da e, dile getirmişler açıklama kısmında. Şam yönetimi ile e, çatışmaların yaşandığını da e, özellikle bunlar da e, Şam yönetimi tarafından gerçekleştirdiğini de e, vurgulamışlar. E, biraz önce bir son dakika gelişme de var aslında, onu da verelim. Onu da verelim. E, biraz önce ajanslara düştü. Bu da son derece önemli. Şam'da bir patlama meydana gelmiş arkadaşlar. Şam'da bir patlama meydana gelmiş ve Şam'daki patlamanın e, şöyle aktaralım. Şam'ın batısındaki Meze bölgesinde bir patlama meydana geldi. Patlama ardından olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Suriye Enflasyon Bak- Enformasyon Bakanlığı yapmış, Muhammed Emin yapmış olduğu açıklamada olayda herhangi bir can kaybı yaşanmadığı bildirildi. Bakanlığın açıklamasına göre patlama Meze otobanda park halindeki eski bir aracın içine yerleştirilmiş patlayıcı düzeni iflak etmesi sonucu meydana geldi. Olay Golden Otel yakınında da gerçekleştiğini de sizlere aktaralım. Neler oluyor neler. Suriye karışacak arkadaşlar. Son derece önemli açıklamalar var. Birazdan o detayları da paylaşacağız. Şimdi günlerdir şu konuşuluyor. Demokratik Suriye güçleri Şam yönetimine entegredir. on Mart'ta Mazlum Abdi ile Ahmet Şer arasında bir anlaşma yapıldı ve bu anlaşma gereği Demokratik Suriye güçleri Suriye ordusuna entegredir. Şimdi unuttukları bir şey var. Bu anlaşmanın altında yaklaşık otuz tane alt madde var. Alt madde var. Ama hiç kimse bu alt maddeleri konuşmuyor.
Alt maddeleri konuşmuyor. Ve Şam yönetimi, geçici Şam yönetimi ve Demokratik Suriye güçleri kafa olarak, yapı olarak birbirinin zıttı. Birbirinin zıttı. Ee, yani ısrarla niye bunu istiyorlar gerçekten anlamış değilim. Ve bunu özellikle e, Türkiye'nin çok bastırdığını da şahit oluyor. Özellikle Türkiye bu konuda aşırı bastırıyor ve Türkiye bu süreci de Türkiye'deki sürece bağlıyor. Sürece bağlıyor. Yani günlerce televizyon kanallarında görüyorum. Mesela bir tane zat var, Ümit Özdağ. Yalan haberin babası. Yalan haberin babası. Ya öyle bir e, algı yapıyor ki. Öyle bir algı yapıyor. Çünkü bir dün bir televizyon programına katılmış. Dün bir televizyon programına katılmış. Videoyu veremiyorum. Sadece e, sesini verelim.
Kemal Pir'in selamı.
Bak bak.
Y P G açıkça e, Hakan Fidan'ı öldürmekle tehdit etti. Ve şöyle söyledi. Rojava senin yüzünden savaş alanı olursa sana da Laz Kemal'in efsane selamını getirmek her Kürdün görevidir. Nedir bu Laz Kemal? Kemal Pir. bin dokuz yüz seksen ikide açlık grevinde e, Diyarbakır cezaevinde ölen aslında Giresunlu e, bir Türk kökenli sosyalist. Peki neden Kemal Pir'in selamı? Çünkü o zaman Diyarbakır'da cezaevinde görevli olan Esat Yıldıran diye bir şey vardı. Esat Oktay Yıldıran diye bir binbaşı. O bin dokuz yüz seksen sekizde bir P K K'lı tarafından İstanbul'da otobüste şehit edilirken şehit eden P K K'lı Kemal Pir'in selamıyla diye ateş etti. Şimdi bakın bir binbaşı Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı bu şekilde tehdit ediyor. Ben de komisyondaki beylere soruyorum. Arkadaşlar siz şaka mı yapıyorsunuz? Siz P K K'lıları serbest bırakmaktan bahsederken Y P G Türk Dışişleri Bakanı'nı öldürmekle tehdit.
Külliyen yalan arkadaşlar. Külliyen. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak ne söylüyorum. Yok. Yani e, Y P G'nin Hakan Fidan'a yönelik bir tehdit mesajı yok. E, Laz Ziya'nın selamını getirdim diye e, bir açıklaması yok. Bilinçli bir şekilde algı yapıyorlar. Bakın algı yapıyorlar. Rojava üzerinde işte Y P G'ye bir operasyon çekmek için Ümit Özdağ gibi zihniyetler algı yapıyor. Bugün gördüm, şok oldum ya. Araştırdım, merak ettim ya. Dedim gerçekten Y P G'nin böyle bir açıklaması var mı? Vay efendim işte Suriye savaş alanı dönerse diyor ki e, Y P G Hakan Fidan'a Rojava'da senin yüzünde savaş çıkarsa sana Laz Kemal'in e, selamını getirmek her Kürdün görevi. Böyle bir şey yok ha. Uydurma. Uydurma arkadaşlar.